Yeter artık! Herkes yatağına! Hayırdır Sümbül Ağa?
Hünkârımız cariyeyi geri gönderdi.
Yoksa bir kabahat mi işlemiş?
Aman ne kabahati dahi hatunum. İçeri bile giremedi ki zavallım. Biz oraya gittiğimizde Hürrem Sultan oradaydı. Bir hışımla çıktı dışarı. Ya Settar. Hünkârımız da bizi yolladı.
Peki, götür koğuşuna.
Baş üstüne.
Hürrem yüzünden mi gönderdi acaba?
Hünkârımız bu sıskayı beğenmemiştir.
Bir susun. Akşam akşam bela çıkarmayın başıma.
Validem,
Yüzünden anladım. Söyle daha iyi. Gene ne var?
canınız sıkılacak biliyorum. Lakin Hürrem Hatun yine haremi karıştırmış.
Hürrem sakinleşince hatasını anlar muhakkak. Af diler hünkârımızdan.
Aslanım Hürrem'e haddini bildirmiştir. Bunu affetmez artık.
Destur! Sultan Süleyman Han Hazretleri.
Hoş geldin aslanım.
Hatice, hoş geldin.
Hünkârım.
Gülfem, beni validemle yalnız bırakın.
Senin sıkıntının ne olduğunu biliyorum. Hürrem'in çıkardığı rezaleti duydum. Haklısın. Bu kabul edilmez. Haddini bilmezlik.
Validem senden bir isteğim var.
Я не смогла пройти через двери падишаха. Я не стала королевой.
В этом дворце королев много. Ты забудь.
Hünkârımız ne karar vermiş ki?
Bana danışacak değil ya. Nereden bileyim? Ya sabır. Daye hatunum. Öyle uygun görüldüyse öyledir.
Hadi ne duruyorsun hala?
Sümbül Ağa, ne oldu? Rus cariyeyi yine halvete mi çağırdılar yoksa?
Aman yaray. Bakmayın öyle yüzüme. Gidiyorsunuz dedim, gidiyorsunuz.
Nereye gidiyor biz? Sultan Süleyman'a?
Oo, fasıl bitti. Geçmiş olsun. Geldiğiniz yere yollayacağız sizi.
Duydun mu? Gidiyorlarmış. Hürrem Sultan'ın işi bu. Dediğini yaptırdı.
Hoş dedim, hoş! Kesin sesinize! Çenesi düşük. Hadi siz şimdi çıkın koğuşa, toplayın eşyalarınızı inin. Burada bekliyorum sizi. Hünkârımızın emri, yapacak bir şey yok.
Helal olsun Hürrem Sultan'a. Hünkâr ne diyorsa yapıyor vallahi.
Bir dediğini iki etmiyor. Yakında bizi de gönderir.
Şu hale bak. Ne günlere kaldık.
Validem sakin olun.
Nasıl sakin olacağım Hatice'm? Büyük rezalet. Sırf Hürrem istedi diye cariyeleri gönderiyor. İyice eline aldı aslanımı.
Yakında beni de göndermeye kalkarsa hiç şaşırmayacağım. Bu işin sonu hayırlı değil. Kapı aralandı bir kere. Bundan sonra daha büyük rezaletler, felaketler bizi bekliyor.
Allah muhafaza sultanım.
Endişelenmeyin validem. Bütün bu olanlar birbirlerine ne kadar aşık olduklarını gösteriyor sadece.
Hatice'm, haremde aşk olmaz. Nizam bozulur. Aşk insanı körleştirir. Bu da bizim sonumuz olur.